Hmm. Hi guys, in this video is Windows. <laughs> Şey zannettiniz değil mi? Bakın doğru söyleyin. <coughs> Şeyin dili ya te, ne oldu, YouTube'un dili değişti zannettiniz değil mi? Şaka yapıyorum. Arkadaşlar babam öyle bir bilgisayar buldu yani tam dur söylüyorum. Ben benden derslerime çok çalıştığım için babam bana bilgisayar dermişim, bilgisayarlar aldı. Yani aldığı bilgisayarları size söyleyeyim. Windows dokuz, Windows sekiz, Windows on başka bir versiyonu, Windows on bir, Windows X P, Windows sekiz, iki bin yirmi beş Edition, Windows Vista, Windows yedi, Windows sekiz bir, Son, sonra Windows yedi iki bin yirmi beş Edition, Windows doksan beş ve bir tane daha Windows on aldı. Bir tane daha Windows on bir alacaktı da ben istemedim, sevmediğimden. <laughs> Neyse, şimdi gelin o zaman ilk Windows doksan beşe geçelim. Bu arada ufak bir duyuru yapacağım. Tamam, şaka yapıyorum. Ufak bir duyuru yapacağım. Ben bir mod bulmuşum var ya. Çakma siteden bir şey indirdim, tamam mı? Biliyorsunuz Windows doksan beşte, Windows X P'de ve Windows Vista'da tarih yok. Yani bugün ayın sekiz Kasım, sekiz Kasım tatile girdik. İşte sekiz Kasım ya, orada sıfır sekiz nokta on bir iki bin yirmi beş yazmıyordu ama ben bir modla onu yedim. Neyse o zaman ilk bilgisayarımız Windows doksan beşe geçelim. Getirdim. Bu arada video... Aa, bakın Windows doksan beş. Ha bakın demiştim ya modla indirim diye. Bakın tarih gözüküyor. <laughs> Şimdi şunları da indirdim Windows yedideki gibi. Bilmiyorum, canım istedi modla. Hatta öyle bir mod buldum ki bakın Windows doksan beşte miyiz, doksan sekizde miyiz adını unuttum neyse. Öyle bir şey yaptık ki bakın Windows yedinin başlat tuşunu getirdim. Ya ben modla her şeyi yaparım birader. Bu adam e, videonun başında söyledim hatırlamıyorum. Babamın aldığı bütün bilgisayarların markası P B. Poçki Bez. Neyse şimdi Windows doksan beşten sonra Windows doksan sekiz M iki bin geliyordu. Sonra Windows şey geliyordu. Adı neydi? He, X P geliyordu. Ama babam onları almadım. Sadece X P aldırdım. Daha var. Bilgisayar şimdi X P'ye geçelim.
Aa, bakın size Windows X P. Bakın dediğim gibi bütün bilgisayarların markası P B Boçka Bells. Windows X P burada. C D yolunda. İşte bakın bakın modla tarihi getirdim, gördünüz mü? Bakın aynı Windows yedi başlat tuş. Şurada oyunlarım var. G T A Liberty Stories, Polis iki, neyse onlar açılıyor. Sadece şu, şu açılıyor. Bir de şu açılıyor. Şu başka bir de şu açılıyor. Neyse. Ana benim bebeklik fotoğraflarım var. Neyse onu açmayayım. Şimdi Windows Vista'ya geçelim. Tamam, biraz mal gibi davrandım. Windows Vista geliyor. Bir dakika, daha demin biraz göstermiş olabilirim. Oha! Oha, saat beş olmuş. Bakın tarih var yine. Saat beş olmuş. Y- yine Poçkibel modda indirdiğim gibi tarih gözüküyor. Bu zaten Windows Vista'nın kendi Windows şeyi. Karşınızda Windows Vista dalgalanır lilla. La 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 la. Videoyu mutfakta çekiyorum. Neyse la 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 la. Windows Vista böyleydi. Ya Windows Vista'dan sonra ne geliyordu? Windows yedi geliyordu. Şimdi Windows yediye geçelim. Şu an Windows yedimize geçmiş bulunmaktayız. Bakın. Windows yedi zaten Windows yedide otomatikman tarih geliyordu. Otomatikman şey. Bakın bu da Windows yedi. La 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 gerisi valla gerisi bakın. Liberty Stories. Bir şey değil mi? Ben bu oyunların aynısını buraya indiririm. Aynısını aynı sıralamaya yaptım. Çünkü neden olmasın? <laughs> Öyle yapasım geldi. Öyle. Lan bilgisayardan sesler geliyor vız diye. Ben biraz bu bilgisayardan korktum. Neyse Windows sekize geçelim. Geç. Bu arada ufak bir duyuru yapacaktım. Hani ben size şey demiştim ya. Windows yedi iki bin yirmi beş Edition'da Windows sekiz iki bin yirmi beş Edition gelecek demiştim ya. O Windows on birden sonra. Neyse Windows sekize geçelim. Babam bana Windows sekiz diye bunu almış. O Windows sekiz nokta bir mi? Bakın modda indirdiğim için Windows yedinin başlat tuşu aynen burada. Ne oluyor lan? Oyunlarım aynı, yine aynı sıralamışım. G T A beş açılmıyor ama. <laughs> Windows sekiz nokta bire geçelim. What? Bence bu Windows sekiz nokta bir abi. Ne bileyim ben ya, babam almış. Bakın modla indirdiğim için diyorum. Başlat tuşu böyle var. Yine Poçkibel. Ya ben bu modları biliyorum. Neyse tam Windows sekiz nokta bire geçelim. Geç. Babam biraz hayırlı Windows sekiz nokta bir almış. Şuna bak. Bu niye üstü böyle siyah? Başlat tuşu aynı modla indirdiğim için tarih. Oha, saati nasıl ayarlamış? İşte bakın böyle uygulamaları, pardon, aynen böyle yapmıştım. Şimdi Windows dokuza geçelim, pardon. Windows dokuza geçelim. Ve Windows dokuza geçmiş bulunmaktayız. Baba bir şey diyeyim mi? Ee, baba e, aynı Poçkubel markayı almasaydın iyi olurdu. Değişik olsaydı Apple, Poçkubel, e, H P. Neyse boşver. Ya ben bu mod işini acayip biliyorum. Şuna bak, Windows yedinin başlat tuşu. Keşke yapmasaydım. Şimdi pişman oldum. Geri nasıl sileceğimi bilmiyorum. Bilgisayarın şarjına batayım ya. Yo, altmış üç. Sonraki bilgisayara geçelim. Yani ya sonraki bilgisayar Windows onun ilk çıkan sürümü. Bir dakika, kayıt başladı mı? Başlamış. Arkadaşlar bilmiyorum, bu Windows onun ilk çıkan sürümü mü? Bir dakika, ne bilgisayar bana bir şey diyor. Ha, aleyküm selam izleyicilere mi? İzleyicilere de ne diyeceğim? Bir dakika, izleyicilere ne diyeceğim? Oo, aynen aynen öyle yapsınlar. Bilgisayar diyor ki izleyenler bu videoyu beğensin ve kanala abone olsun diyor. O değil de onu geç. Bakın. Ya ben niye modda bunu yaptım? Modu silmeyi de bilmiyorum. Benim bilgisayarlar böyle kaldı ya. Bütün bilgisayarda bu modu indirmiştim. <laughs> Ya böyle kaldı. Poçkibel marka bir şey değil mi? Bu bence Windows onun son çıkan sürümü ve babam ona ilk çıkan sürümü dedi ama neyse, son çıkan sürümüne geçelim. Bilmiyorum, babam bana dedi ki bu bilgisayar Windows onun son sürümü dedi. Bu mu? Ben de bilmiyorum. Bakın ya, ben niye modda bunu indirdim? Pişman oldum ya. <laughs> Pişman oldum. Vallahi pişman oldum. O değil de ben bilgisayarlardan baka baka aynı şey yaptım bakın. Bakın bu da benim bilgisayarım ve yine Poçkibel marka. Dıdıdıdıdıdıdıt. Canım sıkılınca maksimum yaptım.
Şimdi Windows ona geçtik. on, on sürümlerini bitirdik. on bire geçelim. Dediğim gibi ben videonun başına dedim hatırlamıyorum ama babam iki tane Windows on bir alacaktı ama ben istemedim. Windows on biri sevmiyorum. Neyse Windows Allah dedi Osman Windows on bire geçelim. Videoya başlamadan önce modu silmeye çalıştım. Modun daha da içine bok ettim. Affedersiniz de. Ya bak bu buradaydı ya. Şu başlat tuşu şu ortadaydı. Mod, modu sileyim derken bu bura gitti. Al işte ya. İyice için bok ettim bok. Bakın dediğim gibi modda bu modu silmeye çalıştım. Bakın. Bu buradaydı. Buraya gitti. <laughs> Neyse tamam, üzülmeye gerek yok. Çünkü şimdi herkes merak etti o Windows on birden. Bakın bu da poçk var. Neyse. Hmm, herkes merak etti o Windows yedi iki bin yirmi beş Edition'a geçelim. Babama dedim ki baba bu nasıl bilgisayar? Babam gitmiş gerçekten Windows Windows yedi iki bin yirmi beş Edition almış. Baba bunu nereden buldum dedim, tamam mı? Çakma Microsoft sitesinden almış. Gerçekten böyle bir şey olabilir mi ya? Babam gitmiş çakma Microsoft sitesinden Windows dokuzu, Windows yedi iki bin yirmi beş Edition ve Windows sekiz iki, Windows sekiz e, iki bin yirmi beş Edition satın almış. Var ya ben bunu bin yıl alasam zaten gerçi ben şeyi bulamam ki yani Microsoft'un çakma sitesini. Ya uhuhu. Neyse tamam, şimdi şeye geçelim. Windows sekiz iki bin yirmi beş Edition'a. Bu arada ufak bir duyuru yapayım. Bu bilgisayarı tek babam almadı. Annemle babam aldı. Yani annemle babama çok teşekkür ederim. Ya bir şey diyeceğim. Ben Windows sekiz iki bin yirmi beş Edition'a geçtim ama geçtim dediğim yani bilgisayarı aldım. Yani babamdan istedim. İyi çıktıysa diye ya üf, ne diyeceğimi unuttum. İyice boklarım içine uyduruyorum şu an. Uydurdukça uyduruyorum. Çakma siteden almış, ben geçtim diyorum. Gerçi evet geçtim. Windows yedi iki bin yirmi beş Edition'ı kapattım. Bilgisayar çıkardım. Ya bak bu ne ya? Bu, bu, bu nasıl bir Windows sekiz iki bin yirmi beş Edition? Boşku ben marka ve bu ne ya senin? Ya sen niye böyle değilsin? Senin böyle olman lazımdı. Ben niye mod indirdim? Ben niye mod indirdim ya? Ben niye bu mod indirdim? <laughs> O değil de annemle babama harbiden teşekkür ederim. Bu nasıl bir bilgisayar abi? Şuna bak. Windows sekiz. Ya bir de şu alta iki bin beş Edition yazsınlar ama onu yazmamışlar. Oha. Oha. Siyah ekran diye çok güzel oluyor. Ben kesin benim kullanacağım bilgisayarlar Windows on, Windows on bir, <coughs> Windows yedi iki bin beş Edition, Windows sekiz iki bin beş Edition. Neyse arkadaşlar, videomuz bu, bu kadardı. Ben de bilgisayarı kapatayım. Dur. Bilgisayarı kapatayım da. Başlat. Kapat. Tıt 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 tıt. Evet, şimdi ben niye bilgisayarı kapattım ki, oyun oynarım. Neyse kapatayım da videoyu kapattıktan sonra oyun oynarım. Umarım annemle babamın aldığı bilgisayarları beğenmişsinizdir. Hepinizi seviyorum, kanala abone olun. Zaten o Windows onun ilk ilk sürümünün dediği gibi abone olun diyor. Bay bay.